Babaanne.
He.
Ben hamileyim.
Gözün aydın, kim koydu?
Korkuyorum. Baba! Baba ben hamileyim.
Anne, bir şey söyleyeceğim. Ben hamileyim. Hamileyim anne.
Ne diyorsun kızım sen, manyak mısın?
Anne hamileyim. Anne.
Babaanne. Babaanne. Ben hamileyim.
Ne?
Ha, ben hamileyim.
Hamile misin?
Evet.
Niye?
Anne.
Evet.
Ben hamileyim.
Neyse?
Hamile.
Ben siktir git.
Anne ben hamileyim.
Allahu Ekber.